Yıl 6 aylık bir karar çıktı.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
2 yıldır yaklaşık bir hukuki mücadele veriyoruz. Bugün 13. duruşma. 2 yıldır müvekkillerimiz Bitlis'ten geliyor. Biz İstanbul'dan geliyoruz. Bu süreçle ilgili bir irade ortaya koymaya çalışıyoruz. Bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında bunu değerlendiriyoruz. Türkiye'de yakın zamanda birçok kadına şiddet, kadın cinayeti meselesi yaşandı. Münevver Karabulut'la başlayan bir süreç. Biz orada da sosyal sorumluluk projesi olarak yaptık. Özgecan Aslan, Nazlı Sinem Erkesoğlu, bugün Pınar Gültekin, bütün kamuoyunun takip ettiği, fikri takipte bulunduğu, farkındalık sürecini işlettiği bir dosyada verilen karar tam anlamıyla bir hukuk garabeti. Bu karar hukuken fiilen kabul edilemez bir karar. Başsavcılık makamı Cemal Metin Avcı bakımından ve Mertcan Avcı bakımından tasarlayarak canavarca hisle kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis istedi. Şükrü Gökhan Orhan, Selim Avcı, Ayten Avcı bakımından ise, Eda Karagül bakımından ise 2 yıl 6 aydan 5 yıla kadar suç delillerini gizleme, yok etme ve değiştirmeden ceza istedi. Biz 2 yıldır diyoruz ki bu mahkemeye güvenmiyoruz. Buradan bir adalet çıkmaz. Reddi hakim taleplerimizi 3 defa dermeyan ettik. Reddedildi. Ailenin de bu mahkemeye karşı bir duyduğu bir itibarı yoktu. Buna rağmen ısrarla bu yargılama mahkemede devam etti. Geldiğimiz noktada önce bir takipsizlik kararı verdiler, itiraz ettik, suç ceza reddetti. Kanun yararına bozmaya gittik Adalet Bakanlığı'na, kanun yararına bozma talebimiz kabul edildi. Yargıtay'a gitti dosya, Yargıtay bu kararı kaldırdı. 4 sanık hakkında dava açıldı ve birleştirme talepli bu dosyada birleşti. Sonrasında dedik ki bu cinayet tek başına işlenemez. Bu hayatın olağan akışına, mantık fizik kurallarına aykırı 1.83 boyunda 68 kilo maktule ve ters bir şekilde cenin pozisyonunda varile yerleştirilmiş. Önce diri diri yakılmış, sonra benzin dökülmüş, sonra üzerine beton dökülmüş ve nehre atılmış dedik. Bunu tek başına bir kimse yapamaz. Nitekim keşifte de bu net bir şekilde tevsik edildi. Bunu da ortaya koyduk. Ve fakat bu söylediğimiz ağırlaşmış müebbet hapis cezası gerektiren Türk Ceza Kanunu 82 tam ve gereği gibi burada uygulanmadı. Sonra kadın cinayetlerinin klasik haksız tahrik savunması yapıldı. Soruşturma aşamasında benden para istiyordu, şantaj yaptı dedi. Ortada bir video yok, kayıt yok, belge yok, bilgi yok. Kovuşturma aşamasında benim hemcinsimle videomu çekti, o yüzden öldürdüm, bir talebi vardı dedi. Ortada video yok, görüntü yok. En son duruşmada çapraz sorguda CMK 201'e göre sorduk. Niye öldürdün? Niye böylesine hunharca, vahşice, insanın insan olma vasfına aykırı bu cinayeti işledin diye. Orada da döndü dedi ki beni bıçaklamaya çalıştı, kolumu kaldırdım, bıçak kolumu kesti, ben de panikledim, o paniğin etkisiyle öldürdüm. Ortada bıçak yok, adli tıp raporuna göre bıçaklama yok, adli tıp doktorunu mahkeme dinledi. Ortada bir abrazyon, sıyrık var, bıçak yok. Yani aşamalarda 3 defa değişen haksız tahrik savunması var. Türkiye'de kimsenin itibar edemeyeceği bir haksız tahrik savunması var. Kerameti kendiliğinden menkul bir haksız tahrik savunması var. Ezberlenmiş, kurgulanmış, cezayı minimize etmeye yönelik bir haksız tahrik savunması var. Kimsenin itibar etmediği, kendi içinde bile 3 defa değişen ve çelişen bir haksız tahrik savunması var. Ama geldiğimiz noktada mahkeme haksız tahrik indirimi uyguluyor ve ağırlaştırılmış müebbet hapsi Cemal Metin Avcı bakımından 23 yıla çeviriyor. Halbuki başsavcılık Direkt ağırlaşmış müebbet hapis uygulansın diye mütalaa vermişti. Mertcan Avcı bakımından yine ağırlaştırılmış müebbet hapis istemişti. Mertcan Avcı'ya, yani cinayet mahallinde diri diri maktule yakılırken başında olan, abisiyle kokoreçleri yakıyorum şeklinde şakalaştığı iddia edilen Mertcan Avcı'ya beraat kararı verildi. Böyle bir utanç günü olamaz. Diğer 4 sanığa da Türk Ceza Kanunu 281'e göre yargılanan, suç delillerini gizleme, yok etme, değiştirmeden yargılanan 4 sanığa da beraat kararları verildi. Hukuken fiilen bize göre kabul edilemez bir karardır. Hukuk garabetidir. Hukuk devletinin gereği olarak hak arama özgürlüğümüzü kullanacağız. İtiraz edeceğiz bu karar istinaf nezdinde. Sonrasında da Yargıtay'a başvuracağız. Sürecin başında Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları vardı. Hukuki sürecin tamamen takipçisi olacağım dedi. Sayın Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık Hanımefendi'nin açıklamaları vardı. Sürecin takipçisi olacağız dedi. Sayın dönemin Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Beyefendi'nin açıklamaları vardı. Yakın zamanda kadına şiddet, kadın cinayetleriyle ilgili çok etkili tedbirler alacağız. Bu konuda amansız, fakatsiz sonuna kadar mücadele edeceğiz demişti Sayın Bekir Bozdağ, Adalet Bakanımız. Ve fakat geldiğimiz noktada kadına şiddet ve kadın cinayetleriyle mücadele edilecekse gelip burada bu karara bakılsın, görülsün. Bugün hukukun öldüğü bir gündür. Bugün hukuk ayaklar altına alındı. Utanç verici ve hukuk garabeti mahiyetinde bir karardır. Zaten tarafımızca mahkemeye güvenilmiyordu. Zaten aşamalarda reddi hakim istemiştik müteaddit defalar. Eğer kadına şiddet ve kadın cinayetleriyle mücadele azmi iradesi varsa yazılı görsel basında, kitle iletişim araçlarında, demokratik kitle örgütlerinde, yargı mensuplarında, hukukçularda, siyasette, parlamentoda gelip bu dosyayı incelesinler. Muğla'dan gelin hep birlikte kadına şiddet ve kadın cinayetle mücadeleye başlayalım. Bu karar nereden bakarsanız bakın bir utanç vesikasıdır. Yazıklar olsun diyorum, başka hiçbir şey söylemiyorum.